Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kuşlar hakkında bugün birazcık bilgiler vereyim. Daha da alıştılar arkadaşlar yuvalara. Benimsemeye başladılar. Bunlar da bayağı alıştı birbirine. Yani eşleşmeye çalışıyorlar. Yani ayağını falan üstüne atıyor erkek. İyicene alıştılar. Yuvayı da benimsediler. İnşallah çiftleşirler bence. Biraz da ben şimdi bunlara kızıştırıcı mama takviyeleri yapmam lazım. <clears throat> İnşallah olacak. Bu dişi arkadaşlar, sağ taraftaki mavi olan erkek. Bunlar da burada arkadaşlar. Bunlar zaten baya baya anlaşıyorlar birbirleriyle. Bunlar da benimsediler. Kamera bir odaklansa. Arkadaşlar bunlar zaten çiftleşiyorlardı. Dişi yuvaya girip çıkmaya da başladı. Kamera neden böyle? En hızlı bunlar yumurtlayacak herhalde. Hani ilk önce bunlar yumurtlayacak gibime geliyor. Bakalım belki yumurtlamıştır. Yumurtlamamış. Bunlar da hiç anlaşamıyorlardı ama Bunlar da anlaşmaya başladılar. Bunlar da birbirlerine yem veriyorlar. Birbirlerini kaşıyorlar. Dişi buraya geldiğinde yumurtlamıştı arkadaşlar. Yani o yüzden bu kadar gecikti anlaşmaları. Bakalım. Bu erkek. Bu erkek çok hareketli. Bu da dişisi arkadaşlar. Şimdi sadece sıra, hani bundan sonra benim yapacağım mamalarla kızıştırıcı takviyelerden sonra yumurtlayacaklar. Yerlerine alıştılar. Birbirlerine alıştılar. Şimdi sıra takviyelerde arkadaşlar. Bunlar da öyle. Bunlar da birbirleriyle iyi anlaşıyorlar. Yani hiç yuvaya falan girip çıktığını görmedim ama anlaşıyorlar arkadaşlar. Belki bunları ayırıp ama ayırsam mı diye düşünüyorum ama biraz daha bekleyeceğim. Bakın. Anlaşıyorlar. Güzel güzel. İşte bunları aldığım zaman da anlaşıyorlardı ama bunları da hiç görmedim çiftleşirken. Bunları da daha görmedim çiftleşirken arkadaşlar. Pakistanlar da burada. Öteki nerede? İkisi de orada arkadaşlar. Bunlar da iyice alıştı. Ne zaman yumurtlarlar bilmiyorum ama baya baya alıştılar artık. İlk günkü gibi kaçmıyorlar. Gel, gel. Gel. Bu dişisi arkadaşlar çok ürkek.
Evet arkadaşlar. Sultanlar yumurtladı. Allah'a şükür. Şuradan birazcık göstereyim size. Gözüküyor. Çok aksi arkadaşlar. Şöyle. Birazdan çıkar oradan arkadaşlar, gösteririm yumurtayı. Bunlar da yumurtladı arkadaşlar. Bakın. O 2 idi 3 olmuşlar. Sabah baktığımda 2 taneydi arkadaşlar. Şimdi 3 tane olmuş. Maşallah demeyi unutmayalım. İnşallah çıkar yumurtalar. Fazla rahatsız etmeyelim bunları arkadaşlar. Bu babası. Bu anneleri. Tahminim bir iki tane daha yumurtlayabilir arkadaşlar. Devam edebilir. Bunlar ayın üçünden ya üçünde ya da dördünde yumurtladılar. Şunu da göstereyim de. Çıksana lan. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın. Bunda bir tane var şu an. İnşallah çıkartırız yumurtaları. Fazla rahatsız etmemek lazım bunları. Evet, bunların bir tane yavrusunu kendime ayıracağım. Bir tane yukarıdakilerden ayıracağım. Dişili erkekli. Öyle eş yapıp çoğaltacağım arkadaşlar. Diğerlerini öteki videolarda dediğim gibi hediye vereceğim. Bunları da arkadaşlar şunları almıştım. Şunu şöyle göstereyim. Bunu aldım. Büyük aldım. Rahat etsinler diye. Evet, içi geniş. Baya baya iyi.
Şimdilik bundan iki tane aldım arkadaşlar. Ötekisi de burada. İki tane aldım. Bunları o dediğim gibi şuraları bunları delecektim buradan. Böyle bu buradaki yuvalığı şu burayı iptal edip yani etmiyorum, oraya bantlayacağım. Buradan böyle deleceğim. Bunlarla bunları buraya alacaktım arkadaşlar ama yumurtladı. İnşallah yumurta çıktıktan sonra onları oraya alacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.